Bu Muhammed yüzünden bu Muhammed YouTube'a girdi. Sonra da YouTube'a girdi diye kayıt kesildi. Ya abi de böyle saate mi bakacağım? on altı yirmi üç şimdi.
Hadi ben gideceğim ya. Maç izledim.
Apıtım.
Goriller böyle.
O bu çıkmaz. Ya ben abi saate mi bakacağım?
Saat kaç?
Şu anda on altı yirmi dört. Abi saate bakacaksam of sıçtı. Değil mi? Değil mi? Değil mi? Değil mi?
Çişim vallahi çok fena. Nereye?
İşe.
Nereye?
Bu ya. <laughs> Tövbe tövbe ya Rabbim.
İşi izlesin. Oğlum çok var. Az bile değil.
Bak şurada tuvalet var. Bak onun içine gir. Adama sor tuvalet nerede hemen o söyler.
Video o zaman parka. Parka gel. Gel buradaki parka gidelim. Gel hadi.
Oğlum sen tuvalete gitmeyeceksin mi?
Altıma yaparım oğlum.
Tamam. on altı yirmi beş.
Gel. Gel gel. Hadi. Sen Kur'an'a mı gidiyorsun?
Evet de şimdi ben burada olmayınca adam beni öldürecek.
Hadi hadi.
Ya adam beni öldürecek.
Aa Adalet kardeşi. Al işte. Allah.
<laughs> Buraya tırmanamaz değil mi? Hmm.
Vurdu.
<laughs> Adam git gitme git. Adam bir daha geliyor. Sen kimsin oğlum? Ah.
Aras.
Çıkmış.
Aras. Aras.
Ee.
Ne oldu? Ne oldu?
Geliyorum.
Gel beni korkutamaz.
Aa. Muhammed kaç.
Gel beni korkutamaz.
Geliyor.
Ne buldum?
Kaçıyorum.
Gel beni korkut istiyorsan.
Ne bu ya, tutacağım seni. Kaçamayacaksın. Aa, on altı yirmi altı. Ha
Saat kaç, saat kaç Kuzey?
On altı yirmi yedi.
Gel gel Muhammed gel bizi korkutamaz.
Sen gel lan.
Sen de korkut istiyorsan o da.
Allah'ım.
Gel beni orada yakala istiyorsan Muhammed.
Sen gel, sen
Ne?
Muhammed.
gel.
Muhammed gel bizi korkutamaz.
Video çek.
Ay ben de çıkabilirim.
Bak.
Ben de çıkabilirim.
Oy oy yesinler senin tipini.
Ben de oraya çıkıyorum.
Az önce sen oraya mı girdin?
Hadi ben. Ben korkuyorum.
Bu sen gelmişsin.
Beni korkutuyorlar. Niye kaçıyorsun abi?
Arkadaş.
Ben korkuyorum.
Oh.
Ben korkuyorum. Ben böyle bak kocaman duman
Gel, gel Kuzey, Kuzey gel.
Aa,
Gel, gel. Parka gidelim oradaki.
Muhammed beni korkutamaz.
hayır o da. Ata o portakalı soydum baş. O bu biraz uzun sürecek kaydı. Durdu. He başlat. Hazır. <laughs>
Arkadaşlar oraya çıktı.
Kim?
Aa, o da öyle değil. Arkadaşlar.
Aa.
Ora burası çıktı bak. Ben kamerayı çaldım.
Nine
Sen sağ.
Bak burada ne var?
Gel gel bizi korkutamaz.
Hayır. Abi Kuzey gel.
Abi Aragaz! Abi Aragaz!
Oha sancak şeyini.
Bak arkadaşlar.
Abi Aragaz!
Bak Muhammed.
Abiyi çek. Abi! Abi çekiyor.
Gel otur gel.
Ben mi?
Ne?
Gel Aragaz gel. Motora dokunma, soğuk ama.
Tamam.
Tamam.
Pardon, sıcak, yanarsınız.
Tamam.
İndireyim mi, bineceğim mi?
<laughs> Yapamadım.
Hadi ben gidiyorum.
Hadi görüşürüz abi.
Aragaz vereceksin.
Hı hı.
Evet.
Bekle bekle. Çıkayım bir. Gel.
Tamam.
Az ver ama buraya gel.
Tamam.
Estağfurullah.
Az ver ama. Gel sen de o kadar ver.
Abi çok güzel.
Vereceğim mi?
Evet.
Abi sende bir tane e, motor vardı böyle eğilir.
Sen mi? Sen nereden biliyorsun lan?
Görmüştüm.
Gel ver.
Abi yeni mi aldın?
Yeni.
Hayırlı olsun.
Sağ ol canım.
Benim de babamın motoru var.
Fazla verme bak. Az ver. Öyle. Tamam mı?
Tamam abi, çok sağ ol.
Tamam. Benim de babamın motoru var.
Ne var?
Bilmiyorum.
Hadi görüşürüz.
Baba. Oğlum iyi ki daha gaz verdi.
Ben çok verdim. Oldu. Kanka. Videoda mı?
Hı?
Arkadaşlar nasıllar?
Düşünsene o sırada videoyu durdurmuşum. Dur kızlar şöyle kapatsak. Gel kızlar.